Loto 10 numara kanalımıza hoş geldiniz. 22 Şubat 2021 çekiliş için bu sefer 5 rakam, 5 kolonluk bir rakam verdim. Bu rakamların hepsini oynamayın. İstediğiniz rakamları ekleyin. Klon kuponlar oluşturun. Videoyu kısa tutacağım. Bu kolonlarda genellikle birbirine klonlama sayılar ile ekleme yaptım. Bakalım. Joker olarak verdiğim 3, 42, 50, 72 ve 77 rakamını banko olarak görüyorum. Bu 5 rakamı her kuponunuzda ekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar yani şansımı sikeyim, hiçbir şey çıkmıyor yani. Ne yazdıysam dün mesela hemen yanındaki rakam çıkmış. Acaba bu adamlar bizim oynadığımız rakamları bir havuzda toplayıp oynanmayan sayıları mı yapay zeka sayesinde ortaya çıkarıp bir kolon üretip ikramiye ona çıkartıyorlar ya da devretiyorlar. Hala anlayamadım. Ama yemin ediyorum bu çekilişlere müdahale oluyor arkadaşlar. Yine devretti. Milli Piyango zamanında devir çok nadirdi. Çok nadirdi arkadaşlar. Bu adamlar istediği kadar at koşturuyor. Yine CİMER'e şikayet ettim ben bunları. Varlık fonuna. Adamlar 3 ay geçti. Hala cevap vermedi. Bu sefer Varlık fonunu şikayet edeceğim Ankara Cumhurbaşkanlığı'na özel mektupla. Dilekçelere hiçbir şekilde cevap vermiyorlar. Bizi vatandaş olarak bunların önüne attılar arkadaşlar. Yani artık ben beddua ediyorum. Tamamen kaderimize terk edildik. Yani bu adamlar istediği gibi at koşturuyor. Hiç kimse müdahale etmiyor. Milli Piyango zamanında hiç böyle şeyler olmuyordu arkadaşlar. Siz de biliyorsunuz. Kuponlar bu şekilde. Bu 5 kolondan mutlaka klonlama üretin. İstediğiniz rakamları katın. 10 kolon üretin. Asla sen seç oynamayın. Sen seç gerçekten makinalarda bir sıkıntı var herhalde. Arkadaş mesela oynadı sen seç. Aynı rakamları 3. kupona bir daha yansıtmış. Ondan sonra diğer arkadaş oynadı. Arkadaşın oynadığı kuponların klonlarını iki kuponunda yansıtmış. Yani arka arkaya veriyor. Hafızaya kaydedip. Sakın oynamayın. İyi akşamlar.